Merhabalar, ben Ayşegül Deniz. 11 yıldır dekoratif el sanatları alanında eğitmenlik yapmaktayım. Bugün sizlere sonbaharın gelişiyle birlikte küçük bir kompozisyon hazırladık. Bugün sizlere balkabağı desenli seramik tabak yapımını anlatacağım. Videoda görmüş olduğunuz üzere fırçamız, bir adet desenimiz, sarı karbon kağıdımız, seramik tabağımız ve boya olarak kullanacak olduklarımız akrilik boyalarımız. En son verniğimizi uygulayarak tabağımızı bitireceğiz. Elimde görmüş olduğunuz tabak 35 santimlik bir tabaktır. Bunu hobi marketlerden bulabilirsiniz. Üzerine desen olarak ben balkabağı desenini seçtim. Sizler sonbaharla ilgili yaprak desenleri kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğumuz fırçalar, şöyle göstereyim size. Siz hangisinde daha rahat edecekseniz o fırçalarla boyayabilirsiniz. Zeminimizi büyük fırçalarla boyayabiliriz. İlk aşamada seramik tabağımızın yüzeyini beyaz boyayla boyuyoruz. Boyamız akrilik boya olacak. Fırçamıza boyayı yedirdikten sonra dairesel yönlerle fırçamızı tabağa gezdiriyoruz. Homojen bir şekilde dağılmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra boyamızı kurumaya bırakacağız. Tekrardan fırçamıza boya yüklüyoruz. Orta kısmını düz bir şekilde git gel yaparak devam ediyoruz. Bu aşamayı yaptıktan sonra boyamızın kurumasını bekliyoruz. İkinci aşamada tabağımıza desenimizi uyguluyoruz. Desenimizi internetten çıkartmıştık. Bu desenimizi tabağımıza uyguluyoruz. Tabağın neresine deseni uygulamak istiyorsak oraya yerleştiriyoruz. Ben köşe kısımlarına düşündüm. Bir kağıt bant yardımıyla yapıştırıyoruz sabitlemek için. Burada görmüş olduğunuz sarı karbon kağıdını desenin altına geçiriyorum. Üzerinden kurşun kalemle küçük desenlerimi çizerek tabağıma aktarmaya çalışacağım. Buradaki işlem bizim daha rahat çalışmamızı sağlayacak.
Desenimizi tabağa geçirme işlemini tamamladık. Şimdi boyalarımızı boş bir kaba alıp boyama işlemine devam edeceğiz. Boyamaya geçme aşamasından önce desenimi tabağıma aktarmıştım. Şu anda görükmüyor olabilir ama sarı olduğu için yakından bakılınca fark edilecektir. Şimdi burada boyalarımı tabağıma sıktım ve yavaş yavaş boyamaya başlayacağım. Fırçama boyayı yüklüyorum uç kısmına. Şimdi öncelikle kabağımdan başlayacağım boyamaya. Küçük küçük hareketlerle kabağımın çizdiğim yerlerini dolduruyorum. Daha sonra rötuşlarda gölgelendirmelerini yapacağım. Bu arada fırçanızın iyi olmasına dikkat edin. Genellikle ipek fırçalar kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok az bordo boyaya batırarak kabak rengiyle küçük bir renk elde edeceğiz. Bunu da yapmamdaki sebep aralardaki dilimleri belirginleştirmek için. Daha sonra tekrar balkabağı rengiyle hatlarını belirtiyorum. Kabak dilimlerini yaparken 6 numara fırça kullandım. Uç kısmı ince olduğu için fırça değiştirmeme gerek kalmadan dilimlerini verebilirim. Aynı işlemi 2 numara fırçamla da yapabilirim. Küçük gölgeler vererekten dilimimi belirginleştireceğim. Tekrardan 6 numara fırçamı alıyorum. Diğer dilime geçiyorum. Geniş yüzeylerde kalın uçlu fırçalar kullanmamız önemli. Şimdi kabağın yanındaki görmüş olduğumuz çiçeği resmedeceğiz. Yine bunda da kabaktaki gibi küçük gölgeler vereceğiz. Bir miktar sarı boya alıyoruz. Hafif fırçamızın ucuyla dağıtıyoruz. Burada amaç gölgeyi yakalamak.
Daha sonra 2 numaralı fırçamla sarı ve bordo rengi karıştırıp küçük damarlar elde edeceğiz. Yaprağın kenarlarında hafiften belirginleştiriyoruz. Eğer ki çizgimiz dağılırsa turuncu renkten biraz alıyoruz. Hafif şu şekilde kapatıyoruz. Şimdi de mavi olan çiçeği boyayacağız. Bir miktar beyaz boya alıyoruz. Daha sonra fırçamızın ucuyla maviden karıştırıyoruz. Burada rengimizi açıyoruz. Daha sonra gölgelendirmek istediğimizde tekrardan hafif maviye batırıp gölgelendirme işlemimizi tamamlayacağız. Şimdi biraz maviden alıyoruz. Rengini açmış olduğumuz boyaya tekrardan batırıyoruz. Bir renk geçişi sağlamak için. Hafif gölge istediğimiz bölgeleri fırçanın ucuyla dokunduruyoruz ve çekiyoruz. Tekrardan açık rengimizi alıyoruz. Yapraklarımızın üstünden geçiyoruz çizmiş olduğumuz. Daha sonra hafif koyu rengimizi alıp damarlarını belirginleştiriyoruz. Tekrardan açık rengimizi alıyoruz. Yapraklarımızın üstünden geçiyoruz çizmiş olduğumuz. Daha sonra hafif koyu rengimizi alıp damarlarını belirginleştiriyoruz. Şimdi dal yapımına geçeceğiz. Fırçamız dal fırçası olarak geçiyor. Fırçanın uzunluğunu görüyorsunuz şu anda. Bu dal fırçası. Hafif sulandırıyoruz. Buradaki amaç, şöyle göstereyim şuradan. Yaprakları dallarla bütünleştirmek olacak. Fırçanın özelliği akıp gitmesi. Şöyle göstereyim size. Biraz su alacağım. Şu şekilde. Yanlardan bu şekilde çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde. Şöyle göstereyim.
Şimdi küçük küçük dairecikler yapıyoruz. Bunu yapmaktaki amaç doğada küçük meyvelerin olduğu küçük çalıları çağrıştırıyor. Kırmızıların üzerine küçük beyazlar koyuyoruz nokta şeklinde. Bu bölümde tabağımızı tamamlamış bulunmaktayız. Daha sonrasında su bazlı akrilik vernikler var. Bu vernikleri tamamlayabilirsiniz. Dekoratif amaçlı kullanmak istiyorsanız su bazlı vernikleri tercih edebilirsiniz. Eğer mutfağımızda kullanmak istiyorsak da fırınlanması gerekmektedir. Bu sayede mutfakta da kullanabilirsiniz. Bu videoda balkabağı temalı tabağımızı tamamladık. Diğer videolarımızda balkabağı temalı dekoratif polyester kabaklarımızı boyayacağız ve kumaştan kabak yapımı yapacağız. Diğer tarafta kabak suplamız var. Tüm bu güzellikleri deneyimlemek ve birlikte yapabilmek adına bizi takipte kalın. Sonbahar yazın bitimi, kışın başlangıcı olsa da hepimizde yarattığı etki farklıdır. Ama bir şey var ki dökülen sarı yapraklar ve balkabağı hepimizin ortak noktasıdır.